Emlak alırken bir kere dikkat edilecek en önemli husus şu. Müşterek mülkiyetli ise, sadece müşterek mülkiyetli ise, kat irtifakı bile kurulmamışsa orayı almayacaksınız. Yani şöyle bir apartman düşünün, size 5 nolu daireyi satıyor adam. Şimdi siz tapuya bakacaksınız. Burası kat irtifaklı mı? En azından kat irtifakı var mı? Kat mülkiyetli ise çok daha iyi. Ama en azından kat irtifakı var mı? O da yoksa size aslında o 5 nolu daireyi satmıyor. Size aslında 5 nolu dairenin, yani apartmanın üzerine oturduğu arsanın bir hissesini satıyor. Ve elinize alacağınız tapu da hisse tapusu olacaktır. Vatandaşlar bunun farkında değil çoğu kez. Ben efendim dairemi aldım. Daire falan almadın sen. Aldığın <laughs> sadece arsa payıdır. En azından kat irtifaklı olması lazım. Tabii ki adrese bakmak lazım. Neden bakmak lazım? Yani bir problem olur, bina ayıplı olur, bozuk olur, vergi borcu olur, şu olur, bu olur. Bu adamı bulmanız lazım, size satan adamı. Dolayısıyla tapudaki adres önemli ama o adres de yeterli değildir. Neden? Güncelliğini kaybedebilir. Yani tapudaki adres doğru olsa bile sonradan adam adresini değiştirebilir. Dolayısıyla tapudaki adresi yanınıza not edeceksiniz. Ayrıca adamın ara sıra gidip mevcut güncel adreslerini de kaçırmadan öğrenmeniz de büyük yarar olabilir.